Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ilk defa değil, ilk defa Roblox videosu çekiyorum arkadaşlar. Bugün güzel bir şey yapmayı planlıyorum. Güzel bir şey olsun. Bugün şurada gördüğünüz Milk Tycoon'u oynayacağız. Bunu oynayacağız. Ve ilk önce buna basmadan önce like atıp abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok güzel olur. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Şimdi başlıyorum. Ben bu oyunu eskiden çok oynardım. Hastasıydım ben bu oyunun eskiden. İnternet sorunu olursa onun için kusura bakmayın ve dışarıdan sesler geliyor. Çünkü küçücük bir kuzenim var. Adı Aras. Vaa diye geziniyor ortalıkta. Civcivlerle meşgul şu anda. İnşallah gelmez. Bir çevirelim bunu. Ben bunu eskiden oynardım. Kabul diyelim. Bura benim olsun. Oha, benim 50 bin lira param varmış. Ya ne oldu ya? Sesini kısalım biraz da. Oha, sesin ne kadar fazla. Şimdi benim Tycoon'um nerede? Bak. Benim Tycoon'um nerede? Şimdi en başa gidelim. En baştan aşağı doğru bir şey yapalım. En başa şöyle gidelim. En başa. Şura mı yoksa benim? Şu büyük inekler var ya. Ora mı yoksa? Ora olamaz. Bakayım. Yok oğlum, bura olamaz benim. Evet, bura benim değil. Benim mi? Aa, benim bura. Oha. Niye bu kadar fazla ineğim var benim? Ben bu kadar fazla inek bırakmamıştım. Neyse, hadi inek alalım. 42 bin lira inek alalım mı? Alalım. Tamam. Bir de şuraya da bir inek alalım. Tamam, katıcı biraz olsun, çekiyoruz. Şuradan sütleri alalım. Oo. 13, 15, 16, 20 bin oldu mu? Yok. Ha, 20 bin artık sütüm var. Şunu hemen. O ha. Buna. Hemen şuraya basam da satış hızı biraz fazla olsun. Ben burada bekleyeceğim, böyle böyle gelsin. Böyle inek sütleri toplayıp böyle bırakacağız da ben bu kadar inek bıraktığımı hatırlamıyorum. Neyse alalım.
247 süt. 500. Oha. Bayağı fazla geliyor bu arada. AFK beklesem bayağı bir sütüm olur. Ya tek Hasan. Bu kim? Git git. Videodasın kardeşim. Videodasın. Dur. Videodasın yazayım. Videodasın. Bakalım ne yazacak. Videodasın yazdım. Bakalım ne yazacak. Küfür müfür yazmaya inşallah. İnşallah küfür yazmaz. Dur. İsmim Kaan Minecraft canavarı 105. İsmim Kaan Minecraft canavarı 105. Bakalım ne yapacak. Oha, adama bir şey oldu. Adam komaya girdi. Kaan diyor. Oğlum tek Hasan kim? Oğlum sen benim ismimi nereden biliyorsun? Ha dur, kanalı söylediğim için olabilir mi? Video hastası ev. Ben bu arada video çekeceğim diye konuşamıyorum. Acaba benim arkadaşlığım var mı bu adamla? Tamam, 120 oldu. Şimdi gidelim bir inek alalım. Bakalım kat kaç kat olacak. Aa, iki tane daha olsa çok güzel olacak. İki tane daha inek alırsam diğer kata ulaşıyorum. Benim kaç tane ineğim var? 360. Ha, gümüş inek, iki gümüş, iki çilek, iki de kakaolu sütüm var. Diğerleri de böyle, o yüzden. Bakalım kakaolu gümüş ne kadar sayılıyor? 190 190. 190 190 inek, çilek. Çilek 45. Ha dur. Bir silver ineği, bir gümüş ineği, 4 çilek ineği, 5 tane çikolata ineği, bir tane çilek şeyi, 6 tane normal inek, bir tane çikolata ineğine şey bağlı. Okey. O süt. Sütüm annemden, büyümesi benden.
Hemen alalım. İşte geliyor. Geliyor. Sütüm annemden, büyümesi benden, süt bitti. Ya oğlum şu para bir anda gelse var ya çok güzel olacak da. İkinci kat geliyor. Dur 1500 olsun da. 1500 2600 olsun öyle alacağım. Çünkü iki yine aynı anda almak istiyorum. Tamam alıyorum. Aldım. İki yine. O üç tane almışım. Ama üç tane inek aldım. Pardon iki tane aldım. Şunları şöyle toplayalım. Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum. Sizin için uğraşıyorum. O yüzden like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizi çok seviyorum ben. Senin için bunları yapıyorum. Aslında var ya şu yüzük gelse şak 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 inek bassam çok güzel olacak. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosunu izlemeyi unutmayın. Minecraft videosu çok güzel. Minecraft videosunu izleyin. En son Tri'den çıkardık. 1, 2, 3, 4, 5. O 126 oldu. Bir daha mı basalım? Ya ya ya. Buradan toplayalım. Tekrardan. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Yarın Minecraft videosu çekeceğim arkadaşlar. Hepiniz görüşürüz. Ya büyük ihtimalle yarın zorlu çekerim. Çünkü yarın festival var ve ben şiir okuyacağım. Şiirim de burada. Bakın hatta göstereyim size şiiri, okuyayım. Atatürk'le ilgili bir şiir. Atatürk şiiri. Çocukken kafaya taktı, hedefi asker olmaktı. Hedefe sel gibi aktı Mustafa Kemal Atatürk. Atlayıp atına bindi, cenk meydanlarına indi. Düşmanlarımızı yendi Mustafa Kemal Atatürk. Hep bizim için savaştı, engelleri tek tek aştı. Hedeflerine ulaştı Mustafa Kemal Atatürk. Gençliğe emaneti Türkiye Cumhuriyeti. Kurdu büyük devleti Mustafa Kemal Atatürk. Bu şiiri okuyacağım yarın arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bye bye.